Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Limit yayınlarından çıkan benim soru bankasının testlerini çözmeye devam ediyorum. Akışkanlar ünitesinin yedinci testini çözeceğim bugün. İlk dört testin katı basıncıyla ilgili olduğunu izleyenler biliyor. Bir dört test daha sıvı basıncıyla ilgili, üç tane testte sıvı basıncının uygulama alanlarıyla ilgili, bunların hepsini tek tek çözüyorum. Siz de konu anlatım videolarını izledikten sonra bu testleri rahatlıkla izleyebilirsiniz. Tabii önce siz kendiniz bir çözmek şartıyla. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Birinci soru, düşey kesiti verilen K ve L kaplarına musluktan akan sudan şekildeki düzeylerde konulduğunda basınçların eşit olduğu gözleniyor. Buna göre yapılan gözlem ile sonuçlardan hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. Birincisi ne diyor bakın? Sıvıların basıncı kabın şekline bağlı değil. Evet, buna ulaşılabilir mi? Ulaşılabilir. Çünkü eşit yükseklikte konulduğunda kap tabanlarına yapılan basıncın eşit olduğu tespit edilebilir. Çünkü sıvı basıncı H çarpı D sıvı çarpı G bağıntısını dikkate alıyoruz. Tabi burada yapılan gözlem ile diyor. Bu gözlemde bu basınçların eşit olduğu tespit edilebilir. Birinci yargı tamam. Ulaşılabilir. İkiye bakıyoruz. Eşit yükseklikteki aynı tür sıvıların basıncı da eşittir. Yükseklikler aynı. Aynı türse öz kütle de aynı. Zaten G yer çekim ivmesi, bunun da buradan eşit olduğunu bu gözlemden, yani bu verilerden anlaşılabilir. Üçe bakıyoruz. Sıvıların basıncı sıvı yüksekliğiyle doğru orantılıdır. Ha, şimdi bakın burada şöyle bir gözlem yapılsaydı, bunlar aynı yükseklikte değil de farklı yükseklikte olsaydı ve yüksek olanın da basıncının daha büyük olduğu gözlemle tespit edilseydi, ölçümle diyelim, aynı zamanda gözlem ölçüm yapılarak tabii gözlem yapılıyor. O zaman tamam, bu anlaşılabilir, buna ulaşılabilir diyebilirdik. Ama burada şu verilen duruma göre buna ulaşılamaz. Ha, teorik olarak elbette ki sıvı basıncının sıvı yükseklikle doğru orantılı olduğu biliniyor formüle göre. Ama bize bakın gözleme göre durum soruluyor. Buradaki gözlemi dikkate almamız gerekiyor. Bu çıkarılamaz. Buna göre cevap bir ve iki C seçeneğidir. İkinci soru. Düşey kesitleri verilen K L M kaplarında öz kütleleri D, D ve iki D olan sıvılar şekilde verilen düzeylere kadar doldurulmuştur. Buna göre K L M kaplarının tabanına etki eden sıvı basınçları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Sıvı basıncının H çarpı D sıvı çarpı G bağıntısından bulunduğunu belirtmiştik. Ayrı ayrı yazalım bakın. K kabının tabanına yaptığı sıvı basıncı. Yükseklik ne verilmiş? iki H çarpı öz kütle D çarpı G. L'ninki ne olacak? üç H çarpı D çarpı G kadar olacak. M'ninki ise bakın yükseklik iki H çarpı öz kütle iki D çarpı G olacak. Buradan çıkarılan sonuç nedir? Gördüğünüz gibi burada katsayı dört olduğu için M'de M'ninki bir defa en büyük olacak. üç katsayısı geliyor L için. K'de ise iki katsayı geliyor. Yani iki H D G olması nedeniyle K'ninki en küçük olacak ve bu şekilde sıralamayı yapıyoruz. Buna göre cevap D seçeneğidir.
Üçüncü soru. Düşey kesiti verilen şekildeki kesik koni biçimindeki kapta bulunan suyun kap tabanında oluşturduğu basınç P, basınç kuvveti F'dir. Buna göre kap ters çevrilirse P ve F nasıl değişir diye soruluyor. Bunun benzerini daha önce yapmıştık. Bakın kabı ters çevirip geniş yüzey alanı üzerine konulduğunda bir defa yükseklik azalacak. Şu yüksekliğe H bir dediğimiz zaman burada şöyle bir yükseklik olacak. Sıvı yüksekliği. Bu yüksekliğe de H iki dediğim zaman H ikinin H birden daha küçük olduğunu söyleyebiliriz. Bir defa basıncın H D G olması nedeniyle yükseklik azaldı. Yükseklik azalıyorsa basınç da azalacak. Gelelim basınç kuvvetine. Sıvı basınç kuvveti için yüzey alanı ne oldu? Arttı. E, yükseklik ne oldu? Azaldı. Şimdi basınç kuvveti denildiği zaman basınç çarpı yüzey alanı diyoruz. Şimdi basıncın azaldığını biliyoruz. A alanının ise arttığını biliyoruz. Çünkü şu geniş alan üzerine konuluyor. Acaba bunun çarpımı ne olacak? İşte bunun çarpımının ne olacağını bu formülden anlayamayız arkadaşlar. Onun için ne yapacağız? Sıvı ağırlığı cinsinden bir kıyaslama yapacağız. Bakın şu birinci durumda basınç kuvveti şu kesikli çizgiler arasındaki sıvının ağırlığına eşit. Geri kalanlar ise yan yüzeyler tarafından dengeleniyor dedik. Bunu bir iki defa anlattık. Özellikle konu anlatımında da çözdüğüm örnekte bunu vurguladım. Şimdi ise şöyle yapıyoruz bakın. Yine kesikli çizgiler çiziyorum buradan. Diyorum ki şuralarda sıvı dolu olsaydı o zaman toplam sıvının ağırlığına eşit olurdu. Bakın burada basınç kuvveti sıvının ağırlığından küçük. İkinci durumda ise basınç kuvveti, şunu F bir diyelim, sıvının ağırlığından daha büyük. E bu ne demek? Basınç kuvveti artıyor demektir. Azalır artar, doğru cevap B seçeneğidir. Dördüncü soru. İçinde bir miktar su bulunan eşit hacim bölmeli kap önce K sonra L daha sonra da M kenarı yere gelecek şekilde çevriliyor. Buna göre K L M yüzeyleri yerdeyken kap tabanına yapılan su basınçları arasındaki ilişki soruluyor. Bakın birinci durumda K yüzeyi üzerinde durulurken şu sıvı yüksekliğine H diyelim. Yani birim karelerin bir kenar uzunluğuna H diyelim. Şimdi L yüzeyi üzerine koyduğumuz zaman bakın üç hacim değil mi? V, V, V. Ne olacak? Ters çevirdiğimiz zaman sıvı seviyesi burada olacak. Yani şurası da dolu olacak. Sola doğru çevirdik, bakın dikkat edin. E o zaman bakın L yüzeyi üzerinde olduğu zaman yükseklik iki H oluyor. M yüzeyi üzerine konulduğu zaman ise bakın şurası da V olacak, iki V. üç V olabilmesi için o zaman bakın sıvı yüksekliğinin bir buçuk H olması gerekiyor. Pekala sıvı basıncı H çarpı D sıvı çarpı G olduğuna göre ve şu çarpımın buranın sabit olduğunu, sıvı yüksekliğiyle basıncın doğru orantılı olduğunu görüyoruz. Buna göre L'ninki en büyük olacak iki H olduğu için. Sonra M gelecek. T K ise en küçük olacak. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir.
Beşinci soru. Şekildeki üç kapta D öz kütleli sıvılardan birer bardak bulunmaktadır. Bu kaplara aynı sıvıdan birer bardak daha eklenirse kapların tabanlarındaki sıvı basınçları arasındaki ilişki ne olur diye soruluyor. Kaplardan su taşmıyormuş. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam nasıl oldu böyle aynı yüksekliğe geldi? Birer bardak koyuyorum, biri genişleyen kap, biri daralan kap, biri ise düz kap. Nasıl seviyeler aynı olabilir diye sorabilirsiniz. Bunun sebebi taban alanlarının farklı olmasından kaynaklanıyor. Yani eşit taban alanlı deseydi elbette ki aynı seviyede olmayacaktı. Yani en fazla daralan kapta, en az yükseklik ise genişleyen kapta olacak. Taban alanları farklıymış. Birer bardak daha konulursan sıvı seviyeleri nereye gelir? Bir defa L kabında iki katına çıkacak. Yani sıvı seviyesi şuraya gelecek. Bunda bir problem var mı? Yok. Daralan kabın alt kısmında H yüksekliğinde kadar bir sıvı varsa bir bardak eşit hacimde daha koyduğumda H'yi geçecek. Yani şu şekilde bir durum olacak. Bu genişleyende ise H kadar yükselemeyecek. Bu kadar bir durum olacak. Yani sıvı seviyelerini ya da sıvı yüksekliklerini bu şekilde belirledik. E bu durumda sıvı basıncı H çarpı D sıvı çarpı G olduğuna göre bakın yine burası sabit üçü içinde. Çünkü üçü içinde D öz kütleli sıvı kullanılmış, sıvı yüksekliğiyle doğru orantılı olacak. Yani K kabının tabanındaki basıncı P K en büyük, sonra P L, P M ise en küçük olacak. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Altıncı soru. Şekildeki kap üzerindeki delikten su fışkırıyor. Kaptaki sıvı seviyesi musluktan düzgün olarak su akıtılarak sabit tutuluyor. Delikten fışkıran suyun çiçeğe ulaşabilmesi için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir diye soruluyor. Şimdi buradaki suyun akış hızı neye bağlı? Tabii ki şu yüksekliğe bağlı. Şu H yüksekliğiyle orantılı. Bu H yüksekliği ne kadar fazlaysa buradaki suyun çıkış hızı da o kadar fazla olacak. Ona göre düşüneceğiz. Kaptaki sıvı seviyesini artırmak. Elbette ki sıvı seviyesini artırdığımız zaman hop böyle çiçeğin üzerine sıvı ulaşabilecek. Kabı çiçeğe yaklaştırmak. E zaten şu uzaklık şu kadar bir mesafe kalmış. E kabı yaklaştırırsanız tabii ki bu gayet mantıklı bir durum. Üçe bakıyoruz. Sıvı seviyesi ve deliğin yüksekliği değişmemek şartıyla tabanı daha geniş kap kullanmak. Kabanı, tabanı daha geniş bir kap kullansak, şöyle bir kap kullansak, bakın deliğin sıvının açık yüzeyine olan yüksekliği değişmeyeceği için basınç dolayısıyla suyun çıkış hızı değişmeyecek. Çıkış hızı değişmediği zaman çiçeğe yine ulaşamayacak. Bu yapılamaz. Cevap bir ve iki C seçeneğidir. Yedinci soru. Taban alanları S iki, S üç, S olan şekildeki düzgün silindirik kaplara kütleleri eşit olan X, Y, Z sıvıları konulmuştur. X, Y, Z sıvıların kap tabanlarına yaptığı sıvı basınç kuvvetleri arasındaki İlişki soruluyor. Bakın şu cümleye dikkat arkadaşlar. Kütleleri eşit olan. Eşit kütle demek G eşittir M çarpı G olması nedeniyle kütleler eşitse ağırlıklar da eşit. E bunlar düzgün silindir şeklinde kaplar olduğu için kap tabanlarındaki basınç kuvvetleri sıvının ağırlığına eşit. Düzgün kaplar olduğu için. Burada yüksekliklerin ya da taban alanlarının farklı olmuş olmamış hiç önemli değil. Şu bilgi, yani kütleler eşit bilgisi verildiğine göre kap tabanlarındaki sıvı basınç kuvvetleri de eşittir. Yani F X eşittir F Y, o da eşittir F Z olacak. Cevap A seçeneğidir. Sekizinci ve son soruyu çözüyoruz. Şekildeki eşit hacim bölmelerinden oluşan ara bölme ile ikiye bölünmüş kap sabit debili özdeş X Y musluklarıyla aynı anda açılarak suyla dolduruluyor. Kapta her bir bölme T sürede doluyor. beş T süre sonra K noktasına etkeden sıvı basıncı P K, L noktasına etkeden P L olduğuna göre oranı kaçtır diye soruluyor. Bakın gayet basit. T sürede bir bölmeyi dolduracak kadar sıvı akıyor. Bakın sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ne olacak? Buraya kadar gelecek sıvı seviyesi. Diğeri için bir, iki, üç, dört, beş. Diğeri için de sıvı seviyesi buraya kadar gelecek. İkisinde de suymuş. Yani D öz kütleler de aynı. O halde K noktasını etkeden basıncı yazalım bakın. Yükseklik bir, iki, üç, dört. Yani dört H çarpı D çarpı G kadar olacak. L noktasına etkeden sıvı basıncı için yükseklik bir, iki, üç birim, yani üç H yüksekliğinde çarpı D çarpı G olacak. Bunları taraf tarafa oranlıyorum. Zaten kafadan hemen bunu yapabilirsiniz. P K bölü P L oranının dört bölü üç olduğunu buluyoruz. Cevap B seçeneğidir. Evet sevgili gençler, yedinci testi de çözmüş bulunuyorum. Bundan sonraki dersimizde sıvı basıncının son testi olan, yani sekizinci testi de çözeceğim. Ondan sonra bir konu anlatım videosu yayınlayacağım. Yani basıncın uygulama alanları diye. Daha sonra da onun testlerini çözmeye devam edeceğim. Çözmek benden, izlemek sizden. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.